Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi motorumuz Africa Twin binlik. Lastiklerin içine Formula X basacağız. İçini de göstereyim size. İçi de böyle arkadaşlar. Şu an İsmail arkadaşımız basıyor. Bakın. Bütün motorlar için uygundur.
Dubleks, şamrelli.
Evet. Gördüğünüz gibi motorumuz Africa Twin arkadaşlar. Binlik. Önce lastiği indiriyorsunuz arkadaşlar.
Hortumdan çıkar güzel hava alsın istersen.
İçindeki havayı alıyorsunuz. Bu şekilde basıyorsunuz sibopla.
Bunun ucu tıkandı.
Ne?
Bunun bir yeri tıkandı. Şunun şeyini açıp tekrar sıksın mı?
Deliğini büyütelim Yusuf.
Hı?
En küçüğünden kestik ya. Dayı bıçağı versene be.
Nereye?